Galata Kulesi aşkını ilk ilan ettiğinde Kız Kulesi'ne kıskanıyordu biraz onu. Hatta seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli henüz bestelenmemişti. Gerindi Galata Kulesi, vakur bir eda vardı müstesi gülüşünün ardında. Dokunamıyordu hala ilk, tek ve muhtemelen son aşkına. Kimdi o aşk? Evet, İstanbul Boğazı'nın bir başına kalmış prensesi Kız Kulesi. Anlaşıldığı üzere bugünkü videomuzun konusu ülkemizin ve İstanbul'umuzun en naif sembollerinden, tarihi ile, efsaneleri ile, geçmişten günümüze en güzel fotoğrafları ile ve son zamanlarda eski hali, yeni hali, tadilatı ile en çok konuşulan Kız Kulesi. Kafalarda takılı birçok soruya yanıt bulacağımız, yanlış bilinen bazı gerçekleri açıklayacağımız, unuttuğumuz birçok bilgiyi yeniden hatırlayacağımız ilginç bir video olacak diye düşünüyorum. Bir de videonun sonunda muhtemelen çoğumuzun bilmediği Kız Kulesi'nin altındaki bir sırrı açıklayacağım. Özellikle gizemsever dostlarımız bu yaşanmış hadiseyi ilgiyle izleyecekler eminim. Hadi başlayalım madem. Keyifli seyirler dileklerimle. Üsküdar ilçesinin Salacak semti açıklarında küçük bir kaya üzerine inşa edilmiş tarihi bir yapı Kız Kulesi. Milli seyyahımız Evliya Çelebi Kız Kulesi'nin meşhur seyahatnamesinde şöyle tanımlamış. Denizin içinde karadan bir ok atımı kadar uzak, yüksekliği seksen arşın, sattığı mesahası uzunluğu demek oluyor yani, iki yüz adım, dört köşe, iki taraftan kapısı vardır. Tarihi milattan önce dört yüz on yılına kadar uzanıyor. Tarihi kanıtlara baktığımızda kule, boğazdan geçen gemileri kontrol etmek ve vergi almak amacıyla kullanılıyormuş. İstanbul, Roma hakimiyetine geçtikten sonra da güçlendirilip tam bir kule olarak tasarlanmış ve bir savunma binası haline getirilmiş. İstanbul'un fethinin gerçekleştiği dönemlerde Kız Kulesi'nin bulunduğu ada Bizanslılara yardım etmek isteyen Venedikliler tarafından üs olarak kullanılmış ve Venedikliler bu adadan Osmanlı ordularına karşı savaşmışlar. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedince de burası Osmanlı tarafından bir kaleye dönüştürülerek birçok mehter gösterisine sahne olmuş.
Kule bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz otuz bir yıllarında kolera salgınının şehre yayılmaması için karantina hastanesine dönüştürülmüş, bin sekiz yüz otuz altı bin sekiz yüz otuz yedi yıllarında görülen ve yirmi otuz bin kişinin öldüğü veba salgını sırasında hastaların bir kısmı burada kurulan hastanede tecrit edilmiştir. Kız Kulesi'nde tesis edilen bu hastanede uygulanan karantina ile salgının yayılması önlenmiştir. Tarih boyunca farklı amaçlarla kullanılmış ve hakkında çokça rivayetler üretilmiş. Dilerseniz bu efsaneleri hatırlayalım ilk önce. Atina kralı Hales'in çok güzel bir eşi varmış. Salacak sahilini çok sevdiğinden öldüğünde onu buraya gömdürmüş. Yunanlılar da bu nedenle sahile Damalis sahili, kuleye de Damalis Kulesi demişler. Hatta eğer doğruysa bir de heykeli varmış Kraliçe Damalis'in kayalıklarda. Tabii efsaneler bu kadarla sınırlı değil. Yunan mitolojisinde Hero, Afrodit'in rahibelerinden biri olarak Kız Kulesi'nde görevlidir. Efsaneye göre bir gün kaleden karşıya geçer ve bir başka rahip Leandros ile karşılaşır. Birbirlerine aşık olurlar ve görüşebilmelerinin tek yolu Leandros'un boğazın soğuk ve akıntılı sularını geceleri yüzerek aşmasıdır. Bir süre böylece yaşarlar aşklarını ama rüzgarlı bir gecede Hero'nun Leandros'a yol gösteren feneri sönünce yüzerek sevdiğine ulaşmaya çalışan aşık karanlıklarda yolunu kaybeder ve boğularak ölür. Buna dayanamayan Hero da sevgilisinin peşinden derin sulara bırakır kendini. Bu efsaneye dayanarak Leandros Kulesi olarak da adlandırılır Kız Kulesi. Bir başka hikayeye göre ise Selçuklu sultanlarından biri rüyasında çok sevdiği kızının bir yılan tarafından ısırılarak öleceğini görür. Vesveseye kapılan sultan kızını kuleye yerleştirir. Kendisi dahil kimsenin kuleye girip çıkmasına izin vermez. Hatta su ve süt dahil özel borularla akıtılır adacığa. Derken yıllar sonra Hanım Sultan hastalanır, o güne dek bilinen en iyi hekim tarafından zar zor iyileştirilir genç kız. Bunun üzerine pek çok farklı yerden Hanım Sultan'a hediyeler yollanır. Bunların arasında da bir sepet üzüm vardır. Üzüm sepetinin içine gizlenmiş olan yılan o gece Hanım Sultan'ı zehirleyerek ölümüne neden olur.
Bir başka efsanede ise İstanbul'u kuşatmak için gelen ve yedi yıl boyunca bunun için direnen Battal Gazi, Üsküdar Tekfur'un kızına aşık olur. İstanbul'u alamamış ama sırf kızını ona vermemek için adaya kapatan Tekfur'u yener ve kızını kaçırır. Hem hazinesini hem de kızını Battal Gazi'ye kaptıran Tekfur ise gidenlerin ardından şu sözleri mırıldanır. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Bugün gördüğümüz kulenin temelleri ve alt katın önemli kısımları Fatih devri yapısıdır. Osmanlı dönemi boyunca da yer yer onarılmış ya da yeniden yapılmıştır. bin beş yüz on yılında meydana gelen ve Küçük Kıyamet olarak adlandırılan depremde İstanbul'daki pek çok yapı gibi Kız Kulesi de büyük hasar görmüş, kulenin onarımı Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleştirilmiştir. Çevresinin sığ olması sebebiyle on yedinci yüzyıldan sonra kuleye bir de fener konulmuştur. Bu tarihten itibaren kule artık bir kale değil, bir deniz feneri olarak hizmet vermeye başlamıştır. bin yedi yüz on dokuz yılında fenerde yağ kandilinin rüzgar etkisiyle etrafı tutuşturmasından dolayı çıkan yangın ile iç kısmı tamamen ahşap olan kule yanmış, bin yedi yüz yirmi beş yılında şehrin baş mimarı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa tarafından kapsamlı bir onarımdan geçirilmiştir. Bu onarım sonrası kule kurşun kubbeli ve fener bölümü de kargir ve camlı olarak restore edilmiştir. Kız Kulesi'nin Osmanlı dönemindeki son büyük onarımı Sultan ikinci. Mahmut döneminde yapılmıştır. Kız Kulesi'ne bugünkü şeklini veren bin sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz otuz üç yılındaki tadilat sonrasında ünlü hattat Rakım'ın yazısı ile Kız Kulesi'nin kapısının üzerindeki mermere Sultan ikinci. Mahmut'un tuğrasını taşıyan bir kitabe yerleştirilmiştir. Osmanlı barok mimarisi tarzında yapılan bu restorasyonda kuleye dilimli kubbe ve kubbe üzerinden yükselen bayrak direği de ilk defa ilave edilmiştir. bin sekiz yüz elli yedi yılında bir Fransız şirketi tarafından kuleye yeni de bir fener yaptırılmıştır. İkinci Dünya Savaşı döneminde Kız Kulesi'nde yenileme çalışmaları yapılmış, kulenin çürüyen ahşap kısımları tamir edilip ve bazı bölümleri yıkılarak betonermeye çevrilmiştir. bin dokuz yüz kırk üç yılında yeniden büyük bir onarım geçiren kulenin çevresinde büyük kayalar yerleştirilerek denize kayması önlenmiştir. Bu arada kulenin oturduğu kayanın etrafındaki rıhtımdaki ambar ve gaz depoları kaldırılmıştır.
Kız Kulesi bin dokuz yüz elli dokuz yılında askeriyeye devredilir ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı Boğaz'ın deniz ve hava trafiğinin denetlenmesini sağlayan bir radar istasyonu olarak kullanılmaya başlar. Deniz Kuvvetleri Tesisi Mayın Gözetleme ve Radar İstasyonu olan binadaki sarnıç bin dokuz yüz altmış beş yılında yapılan tadilatlar sırasında üzerine beton dökülerek kapatılır. bin dokuz yüz seksen üç yılından sonra kule denizcilik işletmelerine bırakılır ve bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar ara istasyon olarak kullanılmaya devam eder. bin dokuz yüz doksan beş yılında Kız Kulesi'nin restorasyonuna başlanmış, kendine özgü kimliğine ve geleneksel mimarisine bağlı kalarak tamamlanan restorasyon çalışmaları sonrasında iki bin yılında kapılarını ziyarete açmıştır. Son olarak da iki bin yirmi bir yılında yeni bir restorasyona başlanmış, Kültür ve Turizm Bakanlığı nezdinde alanında uzman akademisyenler danışmanlığında oluşturulan heyetlerle çalışılarak son haline kavuşmuştur. Bir başka ve biraz da hayali ama bir o kadar da masum bir hikayeye, efsaneye göre de Kız Kulesi'nin Galata Kulesi'ne olan aşkı anlatılır. Birbirlerine aşık olan iki kulenin aralarında bulunan İstanbul Boğazı kavuşmalarına engel olmaktadır. Uçma sevdalısı Hazarfen Ahmet Çelebi İstanbul'un rüzgarlarıyla boğuşarak Galata Kulesi'nin sevdasını Kız Kulesi'ne ulaştırır. Artık Kız Kulesi aşkının karşılıksız olmadığını biliyordur ve bu karşılıklı aşk onları yüzyıllar boyunca ayakta tutar. Ne demiş şair şiirinde Bedri Rahmi Eyüboğlu? İstanbul deyince aklıma kuleler gelir. Ne zaman birinin resmini yapsam öteki kıskanır. Ama şu Kız Kulesi'nin aklı olsa Galata Kulesi'ne varır, bir sürü de çocukları olur. Sene bin dokuz yüz altmış. İddialara göre her şey ünlü moleküler biyolog, fizikçi ve koleksiyoncu Sir Francis Crick, Kız Kulesi'nin altındaki mağaraya girer. Francis Crick bir araştırmacı ve koleksiyoncu. Esrarengiz bir adamdan aldığı bir defterde Kız Kulesi'ne ait bir çizim görür. Bu çizimde kendisini hayrete düşürecek bazı detaylar da vardır. Çizimde Kız Kulesi üç katlı görünmekteydi. Oysa Kız Kulesi sadece iki katlıydı. Defteri tercüme ettirdiğinde Kız Kulesi'nin altında bir geçit ve geçidin bitiminde büyük bir kapıdan söz ediliyordu. Ayrıca bu kapıyı açacak olan anahtarın nasıl olduğuna ilişkin gördüğü tarif Sir Francis'e İstanbul bileti aldırtmaya yetmişti.
Hemen tarife göre anahtarı yaptırdı ve yardımcısı ile İstanbul'a gitti. Yetkililerden mimari incelemeler yapacağı bahanesiyle yanına bir de denetmen verilmesi şartıyla beş günlük izin aldı ve incelemelerine başladı. İncelemelerin ilk gününde geçidi keşfeden Francis, geçidin hemen arkasında oldukça büyük bir kaya ile karşılaştı. Kayayı kırabilmesi için zamana ve yalnız olmaya ihtiyacı vardı. Denetmeni oldukça yüklü bir rüşvetle ikna eden Francis, kayayı yardımcısı ile birlikte parçalamayı başardı. Fakat onu başka bir sürpriz daha bekliyordu. Kırılan kayanın ardında daha da iri başka bir kaya daha vardı. Onu da kırdı fakat karşısında bir kaya daha buldu. Aynı gün çok da fazla dikkat çekmemek adına kuleden ayrıldı. Ertesi gün üçüncü kayayı da kırmayı başaran Francis heyecanla yaptırdığı kilit ile karşısında duran kapıyı açmaya yeltendi ama başaramadı. Çünkü yıllar içerisinde kapı ve kilidi deforme olmuştu. Bunun üzerine zamanı kalmayan Sir Crick kapıyı eritmeyi düşündü. Dördüncü gün kapıyı asit yardımıyla zorla eriten Sir Crick içeriye girmek için son günü bekledi ve son gün içeriye girdi. İçeri girdiğinde odada masa, sandalye, kitaplık gibi çürümüş eşyaların yanı sıra duvarlarında artık izleri kaybolmuş çok sayıda fresk gördü. Duvarda gördüğü fresklerden biri Sir Crick'i oldukça şaşırtmıştı. Çünkü bu sembolün hiçbir devlete ait olmadığını fark etti. Geçit içerisinde hiçbir değerli eşya bulamayan Sir Crick, yalnızca bir cüceye ait olduğunu düşündüğü minik bir kılıç buldu. Yıllar sonra söz konusu kılıcın tam iki bin yıllık olduğu ortaya çıktı. Sir Francis Crick yaptığı bu çılgınlık sonrası yardımcısıyla beraber geçidi eski haline getirdi ve odadan ayrıldı. Yaşadıklarını kimseye anlatmadan ölen Sir Crick'in bu sırrı iki bin dört yılında vefat edince banka kasasında sakladığı fotoğraf ve defterleri ile ortaya çıktı. Evet dostlar, eğrisiyle doğrusuyla bir Kız Kulesi macerası yaşadık bugün. Sürçülisan ettiysek affola.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip uykudan uyanmış, gözleri Mahmut. Katip benim ben katibin elde karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır.